Amına koydum la, çok kötü siktim adamı ya. Vallahi kendimle gurur duysam.
Ben gurur duyuyorum seninle. Tebrik ederim. Vallahi abi çok güzel sikti onu ya. Helal olsun sana, ne diyeyim.
Maşallah maşallah.
Size bu oda gösterisi yapayım mı la? Sikim açayım mı şimdi size? Hadi eve gidelim.
Velinin babası geliyor çocuğlar. Koşun koşun. Velinin babası gelmiş. Gelmişler artık. Eve döndüler. Hadi bir koşun. Abo.
Çok mutluyum.
Mutlulukla doluyum ama.
<laughs>
Ha işte gördün mü, ben de yavru yaptım orada. Merhaba akıllı. Aferin sana, aferin ama oğlum, aferin, aferin. Artık seninle dost olacağım.
Hocam ya var ya. Saç, saçı, saçımı kestirmediğim için.
Hep yavrularım benim.
Ne oluyor lan burada?
Oy. Şimşekler çaktı birden.
Yeni bir güç doğuyor.
Hoca ya hiç bu...
Artık kadrom zatsın diye amına kodum sık sallama, yeni güç doğuyor diyorsun.
<laughs>
On sekiz.
Amına koyacağım ananızı sikeceğim ikincisinde filmin.
İşte yeni güç bu kıllı.
Ay.
Amına koydum.